Al bakalım. Ah, çek lan.
Kaydediyor mu?
Ters mi tutuyor yoksa?
Yok yok hiç yok. Çek. Ah.
Tamam karı tamam.
Anlat bir şeyler.
Sor de.
Biz nerede yatıyoruz İzmir abi Muratcan?
Taşakların içinde yatıyorum.
Ha, burada kaşaklar içinde kaldık bak, gördün mü? Ya bak yatak gibi yatıyorum bak. Çek biraz bak. Manajı dayını çek.
Sünger yatak. Sünger yatak gibi.
Ha, ne yapıyorsun siz de? Abini çek.
Ne yapıyorsun abi?
Oturuyoruz, ne yapacağız, dinleniyoruz ya.
Ha.
Otlar var mı çok? Az.
Var var. Ha yok ya, bu tarla da yok, temizmiş bu tarla.
Allah Allah.
Tarla uzun mu kısa mı?
Uzun uzun.
Uzun ince.
Kaç metre?
Gidiyorum.
Ne bileyim ben kaç metre burası sende. <laughs> Allah Allah ya.
100 dönüm.
<laughs>
Metre ölçü veren mi?
Tamam git. Tamam sen çek. Ha, babanı çek babana. Anlat bakalım Muracan. Genç kameraman. Nasıl gidiyor kameramancılık, iyi mi?
İyi gidiyor.
Ahmet amca yetiştiriyor mu sana?
Yetiştiriyor, yetiştiriyor.
Evet. Güzel yetiştiriyor değil mi? Ne yapıyor bu Ahmet amcan orada?
Hı.
Çek bakalım bize ha.
Taşaklarının içinde yatıyor.
O taşak keyfi yapıyor ha.
<laughs>
Güzel mi keyif de, taşak keyfi de?
Nasıl keyfi bak. Azmak için yatıyorum bak kaşaklar içinde o.
Nasıl de? Nasıl Ahmet amca, keyfin yerinde mi de?
Ahmet amca keyfin nasıl, yerinde mi?
Çok yerinde çok bak, yastık gibi bak, yatak gibi bak.
Evet.
Evdeki yataktan güzel bu.
Rahat mısın de?
Rahat mısın?
Çok rahatım çok. Misler gibi.
İyi dinlenmeler de.
Ha.
İyi dinlenmeler.
Endonezya'yı selamlar sevgiler Rantika'ya.
Evet. Rantika hepsine selam mı gönderiyor?
Tarlada çok ot var mı nedir?
Tarlalar normal, normal otlu.
İyi tamam, teşekkürler.
Hadi bakalım. Babanı çek bakalım hadi.
Lan keserim seni ha.
Baba.
Ha.
Ot var mı tarlada?
Var tabii ya, burada ot kesiyoruz ya. Baksana oraklar, uçan orakçıyız biz. Ha. Uçanı kaçanı kurtarmıyor.
Ot.
Sıcak çok. Ne yapalım?
Esmiyor mu?
Esmi 15 dakika istirahat attık buraya kaşıkla içini kendimize. Ağaç yok. Biraz cebeli çöl.
Git
Ne yapalım? Buralarda işte böyle uğraşıyoruz sıcakta.
Fehmi amcana git. Fehmi amca sen benimle niye uğraşıyorsun bu kadar de? Niye dalga geçiyorsun benimle de?
Evet.
Hadi git tamam canım görüntüne.
Evet.
Sor ne yapıyor ne ediyor iyi mi de.
Benimle niye anlaştın?
Durumun nasıl de.
Benimle niye anlaştın?
Tavukları çek.
Geçtiğimiz yerlerde anlat.
Kaşıkları çek şöyle bir.
Yuh be Fehmi amcana. Yuh. Röportaj yap. Sor.
Ne oldu lan yine?
Yuh!
O ne yuf ne?
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Kaç istirahatı?
5 sırası.
Ne zaman gideceksiniz?
6'da.
Gideceğiz. O kadar.
6'da.